Hocam ilerleyen günlerde hava sistemi nasıl olacak? Malum çok sıcaklar, e, sıcaklar yükseldi. Neler bekliyor bizi?
Çoğunlukla yağışsız günler göreceğiz. Önümüzdeki bir hafta boyunca sadece Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde bir yağış beklentimiz var. Onun dışında yurdun hemen hemen tamamında yağışsız, az bulutlu açık günler göreceğiz diyebiliriz. Sıcaklıklara baktığımızda ise sadece Marmara bölgesinde kuzeyli rüzgarlarla birlikte hava biraz serinledi. Mevsim normalleri civarında seyrediyor. Onun dışında tüm yurtta sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyretmeye devam edecek. Özellikle Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıcaklıklar kırk derecenin üzerine çıkıyor diyebiliriz. Ee, özellikle yangın bölgesindeki hava durumuna da değinirsek yağışsız olduğunu söyledik. Kuzeybatı kesimlerde Marmara, Kuzey Ege, Batı Karadeniz'de kuvvetli rüzgar da bugün etkili, önümüzdeki üç gün daha etkili olacak. Hafta sonuna kadar bu bölgede kuzey kuzeydoğulu yönlerden kuvvetli rüzgarın dört gün daha etkili olmasını bekliyoruz. Özellikle yangın bölgesinde buna karşı tedbirli, dikkatli olmak gerekiyor.
Efendim peki üç büyükle bakacak olursak?
Üç büyük ilde de yağış beklentimiz yok. Sıcaklıklar Ankara'da otuz dört otuz beş derecelerde, hafta sonuna doğru Ankara'da üç dört derecelik serinleme göreceğiz. İstanbul'daki en yüksek sıcaklıklar ise otuz derece civarında. Kuzeyli rüzgarlarla birlikte hava biraz serinledi. Ee, ancak yine mevsim normali civarında otuz derece civarında seyrediyor. İzmir'deki en yüksek sıcaklıklar ise otuz altı otuz sekiz derece bandında seyredecek önümüzdeki günlerde.